Ne diyorsun Mehmetciğim?
Şu anda
Limit üstü mü, limit dışı mı?
Yılan mı lan Erkan o?
iki kere vurdu. Bakalım tekrar vuracak mı?
Sanki yılan gibi. Bu tarafa doğru sanki yılan geliyor gibi.
Onu da çek lan Mehmet'im.
Evet, davetsiz misafir.
Yılan mı Erkan?
Yılan yılan.
Şu anda davetsiz misafirimiz geliyor.
Kurbağa lan herhalde.
Şu anda davetsiz misafir geldi.
Yılan ya lan. Ne güzel geldi lan.
Şu anda
Ha orada kayanın dibinde bak. Korkuttum geri gitti. Düştü hayvan. Kafayı dikmiş ne güzel geliyor lan. O da İsrail. Ne yapacağım?
İstilacı bir tür İsrail. Ee, normal sazanın da ırkını tüketiyor. Yani suya mı salsak, dışarı mı atsak?
Hemen dikti.
onu kadar can. Bence suya sal.
Mehmetciğim şu kurbağaları da çek. Gördün mü?
Normal sazanı yiyor bu.
Evet. Normal sazanın ırkını tehdit ediyor. Ama yine de bu da bir can. Suya geri iade ediyoruz.
Ya kepçeyi ne yaptınız lan? He? Ne? Kepçe ne yaptı? Onu abi.
Gel lan şu videoyu.
Evet arkadaşlar, şu anda oltamıza balık vurdu.
Yakında zaten la bu.
Erkan abimiz şu anda balık çekiyor.
Mehmet'im gel.
Evet.
Mehmet gel. Kayıyor bu tarafa doğru. Mehmet bu tarafa gel. Kayıyor bak orada. Bak gördün mü?
Evet.
Anam anam. Demin kim lan yoksa o da aynı.
Yok. Evet. İlk aynamızı aldık. Limit üstü.
Anam. Anam.
Güzel bir balık. İnşallah devamı gelir.
İnşallah. Rastgele diyorum arkadaş.
Rastgele.
Rast gelsin arkadaşlar. Oltamız suda olsun.
Şansınız bol olsun arkadaşlar.
Şansımız var.
Evet, şu anda Erkan Bey balık tuttu. Erkan Bey, balık geliyor mu? Erkan Bey.
Abi buradan atıyor ağzından ya.
Erkan Bey. Bu da boş geldi.
Buradan atıyor. Buradan. Hmm, şurada durakladılar. Yanda, yanda.